Sevgili arkadaşlar merhabalar. Klasik mantık ünitemizin 3. kısmıyla karşınızdayım. Bu bölümde çıkarım ve çıkarım çeşitlerini göreceğiz. Çıkarım çeşitlerinden kastımız karşı olum ve döndürme çıkarımları olacak. Hadi başlayalım. Çıkarım nedir? Çıkarım bir önermeden ya da daha fazla önermeden yeni bir önerme ya da önermeler elde etme işlemidir. Ve çıkarım kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlar doğrudan çıkarım ve dolaylı çıkarımdır. Doğrudan çıkarım tek bir önermeyle yapılır. Dolaylı çıkarım en az iki önermeyle yapılır. Yani iki öncül ve bir sonuçtan oluşmaktadır. Biz bugün doğrudan çıkarım konusunu göreceğiz. Ve ilk olarak da karşı olumu göreceğiz. Neymiş bakalım karşı olum çıkarımı? Karşı olum çıkarımı şudur. Terimleri aynı olan önermenin nicelik, nitelik ya da hem nicelik hem de nitelik durumlarının birbirinden farklı olması durumudur. Hocam ne diyorsunuz? Şunu diyorum. Nicelik derken şunu kastediyoruz. Tümel mi, tikel mi? Yani bütünü mü ifade ediyor yoksa bir kısmını? Eğer bütünü ifade ediyorsa tümel, bir kısmını ifade ediyorsa tikeldir. Ve tümeller hatırlarsak şu niceleyicileri alır özne. Bütün, her, herkes, hiçbir gibi niceleyiciler alır. Tikel dediğimiz şey ise bazı, bir kısım, birkaç gibi niceleyiciler alıyor. Niteliğe gelirsek o da olumlu ve olumsuz diye ikiye ayrılmaktadır. Hem nitelik hem nicelik dediğimiz şey bu ikisinin karışımı oluyor. Şimdi gelelim bu nicelik ve nitelikleri yerine koyacağımız karşı olum tablosuna. Nedir arkadaşım bu karşı olum tablosu? Ezberleyeceğin ve aklına kazıyacağın bir tablodur maalesef. Şimdi nasıl okunduğuna, nasıl işlem yapıldığına bakalım. Arkadaşım nitelikten başlıyorum. Karşı olum tablosunda karşılıklı bir durum söz konusuysa önermeler arasında nitelikleri değişir. Hocam ne diyorsun? Bak arkadaşım bu tarafta bütün yılanlar sürüngendir demiş. Olumlu mu? Olumlu. Karşı tarafa geç. Hiçbir yılan sürüngen değildir demiş. Yani önermelerin karşılıklı olma durumlarında, karşıt olma durumlarında nitelikleri değişir. Olumluyken olumsuz olur. İnanmıyorsan aşağı bak. Bazı yılanlar sürüngendir diyor. Bakın bu tarafa geçtin, sürüngen değildir diyor. Demek ki karşı olum karesinde karşılıklı olanların nitelikleri değişiyor. Şimdi gelelim niceliğe. Buraya dikkat et. Bakın niceliği değişecek. Burada tümelken burada ne olacak? Tikel. Bütün yılanlar demiş. Burada bazı yılanlar demiş. Bu tarafa gel. Hiçbirken burada yine bazıya dönüşmüş. Demek ki alt alta olunca nicelik, karşılıklı olunca da nitelik değişmektedir. Bunu öğrendik. Peki hocam bu A, E, I, O nedir? Bunlar ne gibi harflerdir? Niye başka harf bulmadınız? Arkadaşlar karşı olum karesinde bu şekilde nitelendirilmektedir ve biz de bu şekilde ezberleyeceğiz.
Yani A'yı gördüğümüz yerde ne diyeceğiz? Bütün yılanlar sürüngendir mi diyeceğiz? Hayır. Bütünden dolayı tümeldir. Olumlu mu olumsuz mu? Olumlu. O halde burası nedir? Tümel olumludur hocam. Bak, tümel olumludur. Demek ki A'yı gördüğüm yerde aklıma ne gelecek? Tümel olumlu. Karşı tarafa geçtim. Hiçbir yılan sürüngen değildir. Hiçbirden dolayı burası tümel mi? Evet. Peki niteliğine bakalım. Olumlu mu olumsuz mu? Olumsuz hocam. O halde tümel olumsuz mu? Evet. E harfini gördüğüm her yerde tümel olumsuzu mu aklıma getireceğim? Tabii ki. Buraya geliyorum. Bazı yılanlar sürüngendir. Bazıdan dolayı tikel oldu mu? Evet. Niteliğine baktım, olumlu mu? Evet. Peki ne olacak? Tikel olumlu olacak. O halde I da tikel olumlu oldu mu? Evet. Şimdi bazı yılanlar sürüngen değildir. Bazıdan dolayı tikel, değilden dolayı olumsuz oldu mu? Evet. O halde tikel olumsuz mu? Tabii ki. O halde O'yu gördüğüm yerde ne olacak? Değerli arkadaşım, tikel olumsuz olacak. Bakın harflere tek tek söylüyorum. A'yı gördüğümüz yerde tümel olumlu. E'yi gördüğümüz yerde tümel olumsuz. I'yi gördüğümüz yerde tikel olumlu. O'yu gördüğümüz yerde tikel olumsuzu aklımıza getireceğiz. Karşı olum tablosunun bir ne diyelim çizilmemiş düzgün bir hali karşımıza gelsin. Şimdi geldi. Bakın tekrar okuyorum. Değerli arkadaşım, A'yı gördüğüm yerde aklıma ne getirecektim? Tümel olumlu. Bakalım tümel olumlu mu? Bütün insanlar ölümlüdür demiş. Bütünden dolayı tümel. Olumlu olmasından dolayı tümel olumlu. Güzel. E'ye geçiyorum. Hiçbir insan ölümlü değildir. Tümel mi? Tümel. Olumsuz mu? Olumsuz. O halde tümel olumsuz mu? Tümel olumsuz. Aşağı geçiyorum. Bazı insanlar ölümlüdür. Bazıdan dolayı tikel mi? Tikel. Olumludan da olumlu, tikel olumlu oluyor. O halde I. O'ya geçiyorum. Bazı insanlar ölümlü değildir. Tikel, olumsuz oldu mu sana? Oldu. Peki hocam şu üst karşıt çelişik altlık ne? Acele etme, geliyorum ona da. Demek ki karşı olum çeşitlerinden 3 tane olduğunu az çok tablo üzerinde gördüm. Neydi bunlar? Karşıtlık, altlıklık ve çelişikliktir. Karşıtlık nedir? Eğer sadece önermenin niteliği değişiyorsa bunlar arasında üst karşıtlık var. Bak şimdi beni iyi izle. Bu tabloyu da lütfen bir yere mutlaka çiz. A'nın karşısında yer alan E'ye bakıyorum. Aralarında karşıtlık var. I'nın karşısında yer alan O'ya bakıyorum. İyi bak. Şimdi tümel olumluyla tümel olumsuz arasında üst karşıtlık ilişkisi var. Neyi değişmiş? Olumluyken olumsuz olmuş. Nitelik değişmiş mi sadece? Evet. Buraya dikkat et. Alt karşıta geçiyorum. Bakın tikel olumluyken tikel olumsuz olmuş. Nicelik mi? Nitelik mi değişmiş? Hocam nitelik değişmiş. O halde karşıtlarda sadece nitelik değişiyor diyeceksin. Güzel. Altlığa geliyorum. Bakın şurada görüyoruz. A'dan I'ya, E'den O'ya doğru gidiyor.
Ne değişiyor sadece? Bir dikkat et. Tümelken tikel oluyor. Tümelken tikel oluyor. O halde sadece nicelik mi değişiyor? Evet. Sadece nicelik değişiyorsa altlıklık var diyeceksin. Güzel. Şimdi gelelim çelişikliğe. Çelişikte arkadaşım hem nitelik değişir hem de nicelik değişir. Bakalım hangileri arasında çelişiklik var? Bak dikkat et. A'dan O'ya doğru gidiyorum. Tümel olumluyken geldiğinde ne olmuş? Tikel olumsuz olmuş. Olumluyken olumsuz, tümelken tikel olmuş. Şuraya dikkat et. Tikel olumludan yukarı doğru gidiyorum. Tikelken tümel olmuş, olumluyken olumsuz olmuş. Demek ki çelişikte hem nitelik hem nicelik değişir. Altlıkta sadece nicelik değişir, karşıtlıkta ise sadece nitelik değişiyor diyorum ve arkadaşım devam ediyorum. Şimdi bakın şu örnekleri çözeceğiz ama şu tabloyu lütfen çiz. Yanında çiz, karıştır, tekrar çizebiliyor musun? Bak, bak bakalım altlık nerede? Bak bakalım karşıtlık nerede? Çelişik nerede? Bunu bir kendi kendine yaz. Şimdi uygulama yapalım. Hiçbir insan öğretmen değildir. Neyini istiyorsun arkadaşım sen bunun? Altlığını istiyormuş. Diğerlerinde ne istediğini getirdik. Şimdi bakalım. Hiçbir insan öğretmen değildir. Hiçbir kelimesinden dolayı tümel mi burası? Tümel hocam. Peki değildirden dolayı olumsuz mu? Evet. Tümel olumsuz mu? Evet. Gidelim tümel olumsuz neredeymiş? Burada. Senin neyini istiyor? Altlığını. Altlığın nerede? Hemen altında. O halde tikel olumsuz yapacağım ben seni. Tikel olumsuzda altlıkta ne yapıyordum? Sadece nicelik değiştiriyordum. Yani bu hiçbirin yerine ne yazacağım? Bazı yazacağım. Bazı insanlar öğretmen değildir diyeceğim ya da bazı insan öğretmen değildir diyeceğim. Bakın bazı insanlar öğretmen değildir oldu. Sadece altlıkta ben ne yaptım arkadaşım? Nicelicini değiştirdim. Şimdi gelelim bazı masalar dört ayaklıdır. Bunu yapmaya şurayı da bir silelim. Böyle ekran güzel görünsün. Şimdi bazı nedir? Tikel. Dört ayaklıdır da olumsuzluk var mı? Yok hocam. Tikel olumlu mu? Tikel olumlu. Neredesin? Burada. Tikel olumlu. Al karşıtını istiyor. Al karşıtı nerede? Bakın tam karşısında. Karşıtlarda ne oluyordu? Değerli arkadaşlar sadece nitelik değişiyordu. Olumluyken olumsuz yapacağız. Yapalım. Bazı masalar dört ayaklı değildir olacak. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Tüm hayvanlar evcildir. Tümden tümel, olumludan olumlu olduğu için tümel olumlu oldu. Senin neyini istiyor? Çelişiğini. Çelişinde hem nitelik hem nicelik mi değişecek? Evet. Tüm. O halde sen git. Ne olacaksın? Bazı. Evcildir yerine evcil değildir olacak. O halde bazı hayvanlar evcil değildir olacak. Bu kadar basit. Son örneğime gidiyorum. Bütün bitkiler canlıdır. Bütünden dolayı tümel, olumsuzluk olmadığı için bu tümel olumludur. Evet, tümel olumluyu tekrar işaretleyelim.
Üst karşıtını istiyor. Neresiymiş? Tam karşısı. Karşıtlarda ne değişir? Nitelik değişir. O halde burayı olumsuz yapacağım. Ama tümel olumsuz yapacağım. Bütünü olumsuz olduğuna göre bütün heri kullanmak yerine bunun yerine hiçbir diyorum. Hiçbir bitki canlı değildir diyorum. Bakın unutma, bütünle hiçbir aynıdır, tümeldir. Sakın bu başka bir şey oldu demiyorsun. Şu ana kadar ne yaptık? Doğru çıkarım çeşitlerine baktık. Bunlardan sadece karşı olum çıkarımlarını işledik. Şimdi döndürme çıkarımlarına bakacağız. Şu dördüne ilgili işlemler yapmıştık. Döndürme çıkarımları nedir arkadaşlar? Eşdeğerlik çıkarımlarıdır. Yani bir önermenin eşdeğerliği bulunurken kullandığımız çıkarımlardır. Bunlar iki türlü olur. Düz döndürme şeklinde ya da ters döndürme şeklinde olur. Düz döndürmede ne var? Önermenin niteliğine ve doğruluk değerine karışmıyorsun. Özneyi yüklem yapıyorsun, yüklemi de özne yapıyorsun. Sadece bu kadar. Ters döndürmede yine önermenin niteliğine ve doğruluk değerine dokunmuyorsun. Öznenin bu sefer karşıt halini yüklem, yüklemin de karşıt halini özne yapıyorsun. Karşıt hal derken olmayan kelimesini getiriyorsun. Sadece bu örnekler üzerinde göreceğiz ve rahatlıkla anlayacağınızı düşünüyorum. Düz döndürmenin kurallarına gelelim. Düz döndürmenin 4 kuralı var. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bir tanesini yapalım. Tümel olumlu önermenin düz döndürmesi diyor ki tikel olumludur. Yani tümel olumlu bir önermeye verildiyse, düz döndürmesi istenirse ben onu tikel olumlu yapacağım. Örnek üzerinde gösteriyorum. Her insan öğretmendir. Tümel olumlu mu? Evet. Yani A'da yazalım. Ne yapacağız? Onu diyor ki I'ya dönüştür. I'ya dönüştürmem için yapmam gereken şey her kısmını siliyorum. Yerine bazı yapıyorum. Öğretmen nedir burada? Yüklem. Öğretmendiri ne yapacağım? Özne yapacağım. İnsandırı da burada arkadaşım yüklem yapacağım. O halde yapalım. Bazı öğretmenler insandır oluyor. Bir örnek daha yapalım. Bütün kuşlar kanatlıdır. Yine tümel olumlu mu? Evet. Tümel olumlu ne yapacağız? Tikel olumlu. O halde tikel olumluya dönüştürmeye başlayalım. Tikel yapabilmemiz için bütünü siliyoruz. Bütünün yerine ne yazıyoruz arkadaşım? Artık tikel olduğu için bazı yazıyoruz. Bu birinci nokta. İkinci nokta ne yapacağız? Yüklemi özne yapacağız. Özneyi de yüklem yapacağız. Kanatlıdır'ı getirdim. Özne yaptım. Kuşu da yüklem yaptım. Bazı kanatlar kuştur oldu. Şimdi düz döndürmenin kuralını anladın. Peki hocam bu kuralların hepsini nasıl ezberleyeceğim? Merak etme. Sana pratik yolumuz var. Pratik yolumuz gelsin. Şunu yapacağız. Ekrem camı kırdı ezberleyeceğiz. Bu düz döndürme kuralımızdır. Yani E'den E'ye gideceğiz. Bakın şuradan E'den E'ye gidiyoruz. Tümel olumsuzdan tümel olumsuza gidiyoruz. Bakın burada kuralımız var.
Ondan sonra tümel olumludan tikel olumluya gidiyoruz. Az önce yaptık. Daha sonra tikel olumludan tikel olumluya gidiyoruz. Burada var. Hocam ama burada o yok. Çünkü o dediğimiz şey, yani tikel olumsuzun arkadaşım düz döndürmesi yoktur. Gelin örnekler üzerinde pekiştirelim. Pratik yolumuz geldi. Örneklerimiz de geldi. O halde başlayalım. Hiçbir insan öğretmen değildir. Arkadaşım hiçbir nedir? Hocam tümel. Değildir nedir? Olumsuz. Tümel olumsuz mu? Yani E mi? Evet. Peki E'den nereye gideceğiz düz döndürmede? Bakalım. Ekrem'e bakıyorum. Ekrem diyor ki bana E'den E'ye gideceksin. O halde öznedeki niceleyiciyi değiştirmiyorum. Aynı zamanda yüklemdeki değildir'i de değiştirmiyorum. Ne yapıyorum sadece? Özneyi yüklem yapacağım. Yüklemi de özne yapacağım. Bu kadar basit. Hiçbir öğretmen insan değildir olacak. Bakalım doğru mu? Doğru. Bakın hiçbirlere değildir'e dokunmadım. Çünkü dedi ki tümel olumsuzdan tümel olumsuza git. Ne yaptım? Burada öğretmenle insanın yerini değiştirdim. Devam ediyorum. Bazı masalar dört ayaklıdır. Bu nedir? Hocam tikel olumludur. Hemen yazıyorum. Güzel. Peki tikel olumludan nereye gideceksin? Bakıyorum. Kırdıya geldim. Kırdıda ne var? I'dan I'ya git diyor. Yani tikel olumludan tikel olumluya git diyor. Gidiyorum hocam. Bazıyı değiştirecek miyim? Yok. Olumsuzluğunu mu değiştireceğim ya da olumluluğunu mu değiştireceğim? Hayır. Aynı şekilde kalacak. O halde dört ayaklıyı özne yap. Buradaki masaları da yüklem yap. Yapmaya başlayalım. Bazı dört ayaklar masadır olacak. Bu kadar basit. Hocam saçma oldu. Ya saçma olabilir. Sen ona bakmayacaksın. Düz döndürmede, ters döndürmede saçma şeyler göreceğiz. Ama sorun mu? Sorun değil. Devam edelim. Tüm hayvanlar evcildir. Hocam bu hemen söylüyorum. Ayrıntıya girmeyin artık. Burası tümel olumlu. Güzel. Tümel olumludan nereye gidecekmişin? Tikel olumluya. Güzel. Ne yapacağım tikel için? Tümü bazı yapacağım. Bu güzel. Sonra hayvanlar kısmı özne olduğu için yüklem yapacağım. Yüklemi de özne yapacağım. O halde bazı evciller hayvandır olacak mı? Evet olacak. Devam ediyorum. Bazı bitkiler canlı değildir demiş. Bu nedir hocam? Tikel olumsuz. Tikel olumsuz var mı? Yok. O halde bunun düz döndürmesi yoktur diyorum. Umarım anlaşılmıştır. Ters döndürmeye geçelim. Hocam düzü ancak zor anladık. Tersi nasıl anlayacağız? Demeyin, örnekler üzerinde göreceğiz. Pratik yolumuz var mı? Var. Ama bir mantığını anlayalım. Demiş ki tümel olumlunun ters döndürmesi yine tümel olumludur. O halde yapalım. Her insan akıllıdır. Tümel olumlu muymuş? Evet. Onu nereye çevirecekmişim? Yine tümel olumluya.
Her ve olumlu kısmına karışmıyorum. Ne yapacağım? İnsanın karşıtını yüklem, akıllının karşıtını da özne yapacağım. O halde yapalım. Her akıllı olmayan insan olmayandır. Bakın her akıllı olmayan insan olmayan oldu. Hocam şu kurallar bir gelsin. Hemen getiriyorum. Neymiş kuralımız? Erol motor satar. Bunu gördüğümüzde aklımıza ters döndürme kuralları gelecek. Nasıl hocam? Göstereyim. Bakın arkadaşım. E'den O'ya gitmiş. Yani tümel olumsuzdan tikel olumsuza gitmiş. Nerede var bu kural? Bakın burada var. Devam edelim. Motor kısmından O'dan O'ya gitmiş. Yani tikel olumsuzdan tikel olumsuza gitmiş. Nerede? Buradasın. A'dan A'ya gitmiş. Yani tümel olumludan tümel olumluya gitmiş. Sen neredesin? Zaten en baştaydın. Peki hangi harf yok? Hocam I yok. O halde tikel olumsuzun ters döndürmesi yoktur diyoruz. Örnekler üzerinde görelim. İlk örneğimiz. Hiçbir insan öğretmen değildir. Hiçbir insan öğretmen değildir. Nedir bu? Hocam hemen söylüyorum. Tümel olumsuz. Değil mi? Hiçbirden ve değildirden hemen nereye gittik? Tümel olumsuza. Bunun var mı ters döndürmesi? Var hocam. Erol da demiş ki E'den O'ya git. Yani tikel olumsuza git. Tikel olumsuza gidiyorum. Hiçbir gidecek. Yerine ne gelecek? Bazı gelecek. İnsan yükleme gidecek karşıt hali. Öğretmenin karşıt hali de özne olacak. Hocam değildir. Değildir'e karışmıyorsun. O halde bazı öğretmen olmayanlar insan olmayan değildir olacak. Bakalım olmuş mu? Evet olmuş. Alttaki örneğimize bakalım. Bazı masalar dört ayaklıdır. Bu nedir hocam? Bu hocam tikel olumludur. Evet yazdım mı yazdım. Tikel olumluya bakıyorum, var mısın? Hocam yokmuş. O halde bunun ters döndürmesi yoktur. Devam edelim. Tüm hayvanlar evcildir. Bu nedir arkadaşım? Hocam tümel olumlu. Tümel olumluya bakıyorum. Yine tümel olumlu olacakmış. O halde devam ediyorum. Evcilliğin karşıtını özne yap. Değerli arkadaşım hayvanın karşıtında yüklem yapıyoruz. Tüm evcil olmayan hayvan olmayandır olacak. Bakın biraz saçma oldu ama oluyor. Bazı koyunlar siyah değildir. Nedir o? Yani tikel olumsuz. Bakalım onun ters döndürmesi neymiş? O da oymuş. Yani tikel olumsuzmuş. O halde yapalım. Bazı aynen kalıyor. Koyunlar özne olduğu için karşıtı yüklem olacak. Siyahın da karşıtı özne olacak. Değildir aynen kalacak. Yapıyorum. Bazı siyah olmayanlar koyun olmayan değildir olacak. Evet aynen bu şekilde geldi. Şimdi gelin bu derste gördüğümüz tüm konularla ilgili örnekler çözelim ve güzel bir şekilde pekiştirelim. Ondan sonra soru çözümüne geçeriz.
Bakın arkadaşlar örnekler geldi. Yan tarafta da pratik yollarımız geldi. Şimdi bakıyorum. Diyor ki bana bütün çocuklar güzeldir'in altlığını bul. Bütün çocuklar güzeldir nedir? Hızlı çözüyorum. A'dır yani tümel olumludur. Altlığı ne olacak? Geliyorum buraya. Senin altlığı ne olacakmış? Tikel olumlu. O halde buradaki tikelden dolayı arkadaşlar bütün gidecek. Ne olacak? Bazı bazı çocuklar güzeldir. Doğru cevabım oluyor. Karşıtım neymiş? Hemen karşıtıma bakıyorum. Tümel olumsuzmuş. O halde buradaki değerli arkadaşım bütün olacak, hiçbir olacak, hiçbir çocuk güzel değildir olacak diyorum ve karşıtını yazıyorum. Biraz hızlı oldu galiba. Biraz daha yavaş anlatalım. Hiçbir insan tembel değildir. Bakın bu nedir? Bu değerli arkadaşım tümel olumsuz mudur? Evet. Tümel olumsuzluğu işaretliyorum. Sonra diyorum ki senin altlığın hangisi? Altlığına bakıyorum. Diyor ki ben tikel olumsuzum. Yani benim diyor niceleyicimi değiştireceksin sadece. Değiştiriyorum o halde. Bazı insan ya da insanlar tembel değildir olacak diyorum ve altlığını buluyorum. Peki karşıtı hangisi? Bakıyorum bakın tümel olumsuzun karşıtı ne olacaktır? Yine tümel olumlu olacaktır. O halde hiçbiri yerine ne yapacağım? Yine tümel olan ama olumluluğu ifade eden bütün insanlar tembeldir diyeceğiz. Evet. Şimdi 3'e bakalım. Bazı taşlar canlıdır. Bu nedir? I'dır. Yani tikel olumludur. Hemen burayı işaretliyorum. Diyor ki bunun altlığını bul. Altlığına bakıyorum bakın tümel olumlu. Bazı taşlar canlıysa buradaki bazı değişecek. Bütün taşlar canlı olacak. Peki karşıtın ne bakalım? Karşıtında bakın tikel olumsuz olacak. Burada bazı canlar taşlıysa olumsuz olacak. Bazı taşlar canlı değildir olacak. Şimdi gelelim çelişiklere. Bütün, hatta silelim burayı değil mi? Biraz temiz olsun sayfamız. Bir türlü silemedik. Sildim şimdi. Bütün çocuklar güzeldir. Evet gerçekten bütün çocuklarımız güzeldir. Nedir bu? Tümel olumlu. Şimdi bunun çelişiğini yapalım. Çelişiğine geliyorum. Neredeymiş? Hem nicelik hem nitelik değişmiş. Tikel olumsuzmuş. O halde bütün yerine bazı yazıyorum. Sonunda değildir yapıyorum. Bazı çocuklar güzel değildir olacak. Devam edelim. Her gül beyazdır. Yine tümel olumlu mu? Evet hocam. Yine tikel olumsuz olacak mı çelişi? Evet. O halde arkadaşım her'in yerine ne yazacağız? Bazı, sonuna da değil ekleyeceğiz. Bazı güller beyaz değildir olacak. Devam edelim. Bazı taşlar canlıdır. Neresi? I. Tikel olumlu. Senin çelişiğin neymiş? Tümel olumsuzmuş. O halde bazı yerine hiçbir yazalım. Hiçbir taş canlı değildir olacak. Devam ediyorum. Düz ve ters döndürmeye geldik. Hocam düz ve ters döndürme biraz zor değil mi demiyorsun. Çünkü biz en ayrıntısına kadar ve en pratik yoluna kadar anlattık. Biraz da sen pratik yapıyorsun. Lütfen bundan soru kaçırmanı istemiyorum. Ekrem camı kırdı nedir? Düz döndürmenin pratik yoludur.
Diğer pratik yol hangisindir? Ters döndürmenin pratik yoludur. Ekrem camı kırdığı gördüğüm yerde düz döndürme, Erol motor satarı gördüğümde ters döndürme aklıma geliyor. Şimdi bunları tekrar ettiğimize göre başlayabiliriz. Her gül beyazdır. Nedir hocam? Bu A'dır. Yani nedir? Tümel olumludur. Peki düz döndürmesini senden istiyor. Bakıyorum A'dan nereye gitmiş? I'ya gitmiş. O halde I'ya yani tikel olumlu yapacağım seni. Yapayım. Tikel olumlu yapacağıma göre her gider bazı olur. Düz döndürmede ne yapıyorduk? Yüklemi özne, özneyi de yüklem yapıyorduk. O halde yapalım. Bazı beyazlar güldür olacak. Bakalım. Evet doğru. Şurayı silelim. Şu ı'dan dolayı pek görünmüyor. Sildik. Devam edelim. Şimdi ters döndürmeyi bulacağız. Ters döndürmeyi nasıl yapıyoruz? Hocam A'dan nereye gidiyormuş? Erol motor satara geldim. A'dan A'ya gidiyormuş. Demek ki yine tümel olumlu olacak. Her devam ediyor. Gül yine karşıt hali yüklem oluyor. Değerli arkadaşım beyazın da karşıt hali özne oluyor. O halde okuyorum. Her beyaz olmayan gül olmayandır. Evet çok güzel çıktı. Devam ediyoruz. Hiçbir papatya güzel değildir. Nedir bu hocam? E'dir. Peki düz döndürmeye gidelim. E nereye gidiyormuş? Yine E. Yani tümel olumsuz yine tümel olumsuza gidiyormuş. O halde yapalım. Hiçbir kalıyor mu? Kalıyor. Değildir kalıyor mu? Kalıyor. Neyi değiştireceğiz? Şu güzel ile papatyanın yerini değiştirelim. Hiçbir güzel papatya değildir. Bitti. Peki şimdi gelelim hocam bunun ters döndürmesine. Neymiş E'de? E'ye bakıyorum. Erol motor satardan E'den O'ya gidiyormuş. Yani tümel olumsuzdan tikel olumsuza gideceğim. O halde hiçbir değişecek mi? Değişecek. Değildir değişecek mi? Hayır değişmeyecek. Çünkü ben onu ne yapıyorum? Tikel olumsuz yapacağım. Hiçbir ne oldu? Bazı. O halde yapalım. Bazı geliyor. Tamam. Şimdi bunu ne yapıyoruz arkadaşım? Güzelin karşıtını özne yap. Papatyanın karşısına yüklem yapıyorsun. Bazı güzel olmayanlar papatya olmayan değildir. Evet bu kadardı değerli arkadaşlar. Hem dersimiz hem örneklerimiz umarım iyi pekişmiştir. Şimdi gelin test sorularında daha fazla pekiştirelim ve umarım bu konuyu sağlamlaştırırız. Soru kaçırmıyorsun. Hoşça kal.